Tammat ders işleme föyü. 9. föy basit eşitsizlikler sayfa 2. 5. örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. Olduğuna göre x sayısını alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Evet, dikkat edin, y'yi yalnız bırakıyorum. Buradan x artı 5 eşittir y gelir. Şu ifadede y gördüğüm yere x artı 5 yazıyorum. Eksi 3 küçük eşittir 2 çarpı x artı 5 artı 1 küçüktür 7. Düzenliyorum, 2 içine dağıttım. Eksi 3 küçük eşittir 2x artı 10 artı 1 küçüktür 7. Eksi 3 küçük eşittir 2x artı 11 küçüktür 7. Her taraftan 11 çıkardım. Eksi 14 küçük eşittir 2x küçüktür eksi 4. Her tarafı 2'ye böldüm. Eksi 7 küçük eşittir x küçüktür eksi 2. Evet, bu aralıktaki en büyük tam sayı değeri nedir arkadaşlar? Eksi 3'tür. Eşitlikten dolayı da en küçük tam sayı değeri eksi 7 gelir. Bana toplamlarını soruyor. Eksi 7 artı eksi 3'ten cevap dikkat edin. Eksi 10 geldi. Altıncı soru eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Her taraftan x çıkarıyorum arkadaşlar. Her taraftan x çıkarıyorum. Bakın x eksi 3 eksi x küçüktür 2x artı 1 eksi x küçük eşittir x artı 7 eksi x. X eksi x'i götürdü. Eksi 3 küçüktür. 2x'ten x çıktı. X artı 1 küçük eşittir. X eksi x'i götürdü. 7. Her taraftan 1 çıkarıyorum. Eksi 4 küçüktür. X küçük eşittir. 6 oldu. Burada hangi sayılar vardır? Eksi 3'ten eksi 2'ye kadar. Eksi 2'den 6'ya kadar tam sayılar vardır. Terim sayısı nasıl buluyorduk? TS son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Ardışık olduğu için birer birer artar. Artı 1'den buradan 10 tane tam sayı gelir arkadaşlar. Eşitsizlikleri veriliyor. Buna göre A'nın en küçük tam sayı değeri için B'nin en büyük tam sayı değeri nedir? Her iki tarafı 3 ile çarpıyorum. 3 ile çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Çünkü 3 pozitif bir sayıdır. Evet, 3'ler gitti arkadaşlar. 2A artı 1 büyüktür 21. Artı 1 attım öbür tarafa. 20 geldi. Her tarafı 2'ye böldüm. A büyüktür 10 geldi. 10'dan büyük en küçük tam sayı nedir? 11'dir. Dolayısıyla A minimum ne olmak zorunda arkadaşlar? 11. A gördüğüm yere 11 yazıyorum. Yani 9 artı B bölü 5 küçüktür 5 oldu. Her iki tarafı 5 ile çarpıyorum. 5'ler gitti. Eşitsizlik yön değiştirmez çünkü pozitiftir. Yani 9 artı B küçüktür 25 oldu. 9 attım öbür tarafa. Eksi 9 olarak B küçüktür 16 oldu. 16'dan küçük en büyük tam sayıyı soruyor arkadaşlar B. Yani B burada maksimum 15 olur. Cevabımız 15. Evet, burası önemli. Buraya çok dikkat edin. Eşitsizliklerde her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpar veya bölerseniz eşitsizlik yön değiştirir. Bakın K eleman negatif reel sayılar olmak üzere diyor. Bakın burada ne var? Küçüktür var. Çarptığımız zaman yön değiştiriyor. Büyüktür oluyor. Dolayısıyla eşitsizliklerde her iki taraf negatif bir sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitsizlik kesinlikle yön değiştirir. Bakın küçüktü. Her ikisinde de ne oldu? Büyüktür oldu. Buna çok dikkat edin. Eşitsizliğini sağlayan en küçük iki farklı tam sayı değeri nedir? Evet, ifademizi bir yazalım. 2 eksi 3x küçük eşittir 14. 2'yi attım öbür tarafı, eksi 3x küçük eşittir 14 eksi 2. Eksi 3x küçük eşittir 12. Evet, her tarafı eksi 3'e böleceğim. O yüzden eşitsizlik yön değiştirir. Tekrar yazdım. Dikkat edin eşitsizliğin yön değiştirdiğine. Evet, eksi 3'ler birbirini götürdü. X büyük eşittir. Ha, eşitlik yokmuş arkadaşlar. Dikkat edin, eşitlikleri yokmuş. Baştan beri eşitlik yokmuş. Evet, bunlara dikkat edelim.
Evet, tamamdır. İyi, son anda fark ettiğimiz iyi oldu. Evet, küçüktür, küçüktür, büyüktüre döndü artık. Evet, x büyüktür, eksi 4 oldu arkadaşlar. Eksi 4'ten büyük, en küçük 2 farklı tam sayı nedir arkadaşlar? Eksi 3 ve eksi 2'dir. Dolayısıyla toplamları bana ne gelir? Eksi 5 gelir. Evet, eşitliklere dikkat edin. Eşitlik yokmuş. Biz yanlışlıkla eşitlik yazdık. Cevabımız eksi 5. Olduğuna göre diyor y sayısı hangi aralıktadır diyor. Evet arkadaşlar, yapmam gereken ne? X'i yalnız bırakmak. X buradan bana ne gelir? 10 eksi y gelir. Evet, şu ifadede x gördüğüm yere 10 eksi y yazıyorum. 2 küçüktür 10 eksi y küçük eşittir 7. Her taraftan 10 çıkarıyorum. Eksi 8 küçüktür eksi y küçük eşittir eksi 3. Evet, her tarafı eksi 1 ile çarparsam eşitsizlik yön değiştireceğine dikkat edin arkadaşlar. Dolayısıyla 3 küçük eşittir y küçüktür 8 olur. Evet, negatif bir sayıyla çarpar veya bölersek eşitsizlik yön değiştirir. Bu da köşeli parantez 3 açık parantez 8'dir arkadaşlar. Evet, köşeli parantez 3 açık parantez 8. Yani yarı açık aralıktır burası. 3 dahil 8 dahil değildir. Evet, sıradaki sorumuzu çözelim. Eşitsizliğini sağlayan x tam sayıların toplamı kaçtır? Evet, her taraftan 3 çıkarıyorum. Bakın 1 ifademizi bir yazalım. Şimdi her taraftan 3 çıkarıyorum. 1 eksi 3, 3 eksi x eksi 3 küçüktür 5 eksi 3. Eksi 2 küçük eşittir 3 eksi 3'ü götürdü. Eksi x küçüktür 2. Her tarafı eksi 1 ile çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştirdi. 2 büyük eşittir x büyüktür eksi 2. Yani eksi 2 küçüktür x küçük eşittir 2. Buradaki tam sayılar nedir arkadaşlar? Eksi 1, 0, 1 ve 2'dir. Bunların toplamını soruyor. Bakın eksi 1, 1'i sıfırlar. Dolayısıyla buradan toplam ne gelir? 0 artı 2'den 2 gelir. Cevabımız 2. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.